Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle cilt lekelerini gideren, cildi aydınlatan çok faydalı bir buz hazırlayacağız. Bu buz yöntemiyle de yüzümüze uygulayacağımız bu karışımla cilt lekelerinizden kurtulduğunuzu göreceksiniz. Bunun için bize gereken 2 adet patates olacak arkadaşlar. Eğer sizin patatesiniz büyükse bir tane yetecek. Küçük orta boy patatesten 2 tane patatesimizi rendeliyoruz ve daha sonra da gördüğünüz gibi süzgeçten geçirerek suyunu çıkartıyoruz. Suyunu çıkardığımız patateslerimizi arkadaşlar bir kabımızın içine gördüğünüz gibi suyunu çıkardık. Bir kabın içine şimdi iyice dibini karıştırarak, çünkü nişastası bize asıl gereken yeri dibine donuyor, çabuk donuyor. İyice karıştırarak kabımızın içine alıyoruz. Patates sularımızı kabımıza koyduktan sonra arkadaşlar şimdi de ben daha önce hazırlamıştım. Bir yemek kaşığı dolusu pirincimizi yarım çay bardağı suda 1 saat beklettik ve çıkan pirinç suyumuzu da hazırladığımız patates suyumuzun içine karıştırıyoruz. Leke açtığı kadar bu hazırlayacağımız buz arkadaşlar cildinizi de beyazlatacak patates ve pirinç suyundan dolayı. Ve şimdi de arkadaşlar son olarak karışımımızı ilk önce iyice bir karıştırıyoruz patates suyunu ve pirinç suyunu. Son olarak da içine bir yemek kaşığı yoğurdu ekliyoruz. İçinde kullandığımız bütün malzemelerin leke açıcı ve cilt beyazlatıcı özelliği vardır ve iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırma işleminde eğer pürüzlenme falan kalacak olursa bunu bir süzgeçten geçirip pürüzsüz bir kıvama getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi karışımımız buz haline getirilmeye hazır. İyice bir daha karıştırıp hiçbir pürüzsüz bir kıvam elde ettikten sonra hazırladığımız bu karışımı arkadaşlar buzluklarımızda, evimizde bulunan buzluklarımıza boşaltacağız. Ve donması için dolaba kaldıracağız. Bunlar bir kullanımlık olacak arkadaşlar. Onun için fazla doldurmanıza gerek yok. Bir yemek kaşığı yetiyor yüzünüzdeki sorunlu bölgelere uygulamanız için. Evet, hazırladığımız karışımımızı buz kabımızın bölümlerine doldurduktan sonra donması için bunu dolaba kaldıracağız arkadaşlar. Şimdi de nasıl kullanacağımıza gelecek olursak, bu buz küplerimiz oluştuktan, donduktan sonra hepsi birer tek kullanımlık olacak. Bir tanesini çıkartıp sorunlu bölgemize, yüzümüzdeki, cildimizdeki sorunlu bölgemize dairesel hareketler yaparak, masaj yaparak yüzümüze uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra yüzümüze sürdüğümüz bu karışımı, buzumuzu yüzümüzde kurumasını bekliyoruz ve bu şekilde uyuyoruz. Gece yatmadan önce uygularsak bu daha etkili olur, yüzümüzde daha fazla kalacaktır.
Evet arkadaşlar, tarifimizi tamamladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.